Evet arkadaşlar, bugün film yapmamıza devam. Ama yanımda bir konu var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yanımda kendisi sınıf arkadaşımdır. Arkadaşlar Eymen var. Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Heh. Evet, evet.
Arkadaşlar Discord üzerinden konuşuyoruz.
Discord'dan konuşuyoruz, evet. Evet, videonun konusu bakonlar versus Nobra.
Tamam. Hemen hemen bakonları dizelim.
Bu Kral Noob. Yo Eymen, Eymen onu neden aldın? Onu kapat. Avatarlar kısmında zaten bu var. Anladın mı?
Tamam. Şimdi
Şimdi
Noob. Bunların ellerine bir silah verelim ya.
Şey, Noob'un eline silah verme.
Aa, animasyon ekliyorsun. Abi animasyon nasıl ekleniyor ben bilmiyorum.
Eymen bir oyna desene.
Oyna mı? Dur diyeyim. Ay tamam dur pardon. Bir diyeyim. İçine bak onun. Bakonun içine giriyor. Bakon hala aynı şeyi yapıyor. Ben izleyip ne olduğunu mu söyleyeceğim sana? Ben sana izleyip ne olduğunu mu söyleyeceğim Emin?
Yok. Film, filmi yapacağız işte. Şimdi tamam.
Tamam.
Şimdi burası tamam. Şimdi bak yeni bir slot açacağım. Bu, bu yerde biz ordu yapacağız. Ordu yapacağız.
Ordu. Yani bir sürü noob koyacağız.
Bir sürü noob, bir sürü bakon.
Tamam.
Ortada da bir tane dans et. Şurada da bir dans edelim.
Bir, ben bakon daha koyuyorum bir tane o zaman.
Bir tane daha bakon koyuyorum ben. Şöyle güzel bir bakon koyuyorum bir tane daha ben. Koyuyorum Emin bakon.
Koy.
Koydum bacon'ı. Şöyle arkasına hatta. E, oyunu da ayarlayalım. Birazcık büyüyor ya. Ya bu büyümüyor mu?
Sen yön vermeyi biliyor musun?
Ben de o zaman böyle koydum.
Öyle koyma.
Nasıl koyayım?
Düzgün koyayım ben. Onu bir bırak. O bak onu bir bırakır mısın?
Bıraktım.
Şimdi diğerin Şimdi diğerinde büyükler gelecek. Vurma.
Emin şu an değişik değişik ayarlar yapıyor. Şimdi ne olacak Emin?
Haydi. Ne yapıyorsun belli değil ya. Değişik şeyler ekliyor Emin şu an. Bilmediğim. Şöyle. Eklentiler ekliyor. O bu ne? Bu çok uzun. Bu ne?
Sen bana sak.
otuz.
İnsanları trolleyeceğim. Bak burası bitince bayağı bir saniye boyunca otuz bir diyen bir noob dans edecek.
Oğlum dedim.
Eyleme eyleme.
Oğlum mükemmel ha. Hadi bunu yayınlayalım. <laughs> Şuna bak. Çok güzel ha. otuz bir, otuz bir, otuz bir, bir. Mükemmel Emin oldu. Bunu yayınlarsak var ya. <laughs> Emin. Bunu herkes beğenir. Hadi watch yap watch. Watch yapıyorum hemen.
Hadi oturdum. Aa bizimki.
Tamam ben senin yan, ben de senin yanındakinin yanına oturayım. Ha bizimki. <laughs> otuz bir bir otuz.
Gel gel ben seni davet ettim.
Aha. Geldi işte.
Backrooms şeyi yapalım mı? Bir dakika Backrooms.
Abi Backrooms. Backrooms'ta Shrek'ten kaçan noob.
Hayır dur. Arkaya Backrooms odası. Bacık. Room. Backrooms.
Hı, tamam. Back, Backrooms'ta kaçan noob yapalım. O sırada canavar
Şimdi buna koşma animasyonu. Koşma. Şimdi.
canavar da canavar da canavar da orada otuz bir desin.
Bak Eymen.
Canavar, canavar da otuz bir desin kovalarken. <laughs> Onu kovalarken otuz bir dese var ya mükemmel olur ya.
Canavar fark etmemiş o. Gitmiş. Boş. Like. Backrooms. Hı.
Şu kısmı izliyoruz Emin'de. Emin şu an inşa ediyor. Yine bu mobu çeviriyor. Koşu modunu alıyor.
Koşma modunu al.
Aha. Şuna bak sen. Bu arada abone like atmayı unutmayın.
Evet.
elli abone olduğumda bak facecam açacak çocuk. Bundan dolayı abone olun ona.
Evet. Ve canlı yayınlar gelecek.
Tabii gelecek. otuz abonesin çünkü.
Nerede Backrooms canavarı? Ama Backrooms canavarı yok. Heh, burada.
Kan Yayın, yayınlarda Emin'den Backrooms isterseniz de bu videoya kaç like Emin?
Valla Back, Escape the Backrooms çekerim yani. Kuzenleri zaten benim Ilgaz kuzenimde de var. Escape the Backrooms. Ilgaz'ı da gelir yani.
Yayınlarda yayınlarda Backrooms istiyorsanız kaç like Emin?
Kaç like? dokuz. dokuz olmaz. O bayağı çok. üç.
otuz like.
üç like üç.
üç like. üç like gelirse canlı yayında Emin Backrooms'a başlayacak.
Hatta canlı yayında da çekmeyebilirim.
Bunda evet. Bunlara like atın.
Bu bölüm. Evet. Evet. Bol. Dans değil.
Bu ne ya?
Neyse arkadaşlar, video sonuna geldik. Bye.